Korkmayın, o bir termosoft, dışı el yakmayan tencere.
Can yakmayan tencere.
Termosoft tasarruflu tencerede iç ve dış yüzeyler arasında izolasyon zırhı vardır. Bu yemeklerinizin iç bölümde 6 saat servis sıcaklığında kalmasını sağlar. Dış yüzey tencere ocaktan indirildikten yaklaşık 5 dakika sonra tamamen soğur. Bu küçük çocuklu ailelerde sıkıntı haline gelen tencereyle masaya servis esnasındaki olası kazaları engeller. Rahat ve huzur içinde servis yapmanızı sağlar.
Tasarruflu tencere, termosoft. Can yakmayan tencere.
Cevizli kadayıfımızı bir daha tekrar edelim. 1 kilogram kadayıf, taze kadayıf, 100 gram ceviz içi kullanıyoruz. 100 gram tereyağı kullanacağız ve 1 su bardağı, 1 litre su, pardon 4 su bardağı toz şeker, 1 dilim taze limon. Dikkatimi dağıtıyorsunuz usta. Erikleriniz dikkatimi dağıtıyor, evet.
Demek ki arkadaşların da çok hoşuna gitti erikler. Onun için şey yapıyor, tekrardan onu listeye verdiler. Şimdi sevgili izleyenlerimiz hemen Ayşegül Hanım malzemelerimizi saydı ve malzemelerimizi saydıktan sonra biz de tekrardan size malzemelerimizi anlatalım. Ondan sonra sizlerle beraber güzel bir kadayıf yapacağız. Bugün farklı bir sunum yapacağız sevgili izleyenlerimiz. Şöyle hemen 1 kilo kadar kadayıfımız var ve ondan sonra 4 su bardağı kadar toz şekerimiz demiştik. 100 gram kadar tereyağımız, o yavaş yavaş eriyor sevgili izleyicilerimiz. Hemen şöyle 200 gram kadar cevizimiz var. Bir tane limonumuz var. Şimdi ilk önce ne yapmamız gerekiyor? Şöyle hemen şerbetimizi hazırlamamız gerekiyor. Şöyle şerbetimiz için de gerekli ne vardı sevgili izleyicilerimiz? Tekrardan şöyle güzel tenceremizi alalım. Hemen şöyle ocağımıza koyduk ve altını açıyoruz. Yavaş yavaş ısınmaya başlasın. Şimdi yavaş yavaş tenceremiz ısınırken biz de ne yapacağız? 4 su bardağı kadar toz şekerimizi içine ilave ediyoruz.
Evet, çok güzel.
Şöyle herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sadece tenceremizi kuru tenceremizin içine ilave ediyoruz ve altını açıyoruz. Biraz şöyle karamelize olması lazım. Hafif biraz renk vermesi gerekiyor. Ondan sonra yavaş yavaş diğer işlemlerimize geçeceğiz.
Biraz böyle altından yakacağız şekeri.
Evet, şeker biraz hemen şöyle renk versin. Ondan sonra sevgili izleyicilerim şöyle bize geniş bir kabımızı aldık ve geniş kabımızı aldıktan sonra şöyle tepsimizi de alalım. Sizlere bugün farklı bir sunumda hemen güzelce bir şekilde ne yapacağız? Tatlımızı hazırlamış olacağız inşallah. Şöyle geniş bir kabımızı aldık. Şimdi hemen ne yapalım? Şöyle kadayıflarımızı da alalım. Önce şöyle kadayıflarımızı güzelce bir şekilde hemen birbirinden açacağız. Şöyle görüyorsunuz. Hemen yavaş yavaş kadayıfımızı hazırladık. Ve ondan sonra tekrardan şöyle güzelce bir şekilde birbirinden hemen şöyle ayırıyoruz. Hemen tereyağımız da şu anda eridi. Onun altını kapatalım. Şöyle hemen görüyorsunuz sevgilicilerimiz, kadayıfımızı başladık ve ondan sonra şöyle güzelce bir şekilde hemen birbirinden şöyle ayıralım. Evet, şöyle devam edelim.
Kadayıfı yapmanın da incelikleri var tabii ki. Bazen bayanlar usta şikayet ettikleri en büyük problemlerden biri. Ben çok fazla yapamıyorum, cesaret edemiyorum açıkçası kadayıf tatlısını yapmaya. Genelde yumuşak düşüyor, içi pişmiyor diyorlar. Bununla ilgili önerilerin nelerdir? Bir yandan da onları dinleyelim.
Tabii ki. Şimdi aslında onu şerbeti verirken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Biz onu daha önce izleyenlerimize anlattık. Ve fırına attığımızda onu yüksek derecede atmayacağız. Şimdi yüksek derecede attığımız zaman ne yapacak? Üstü kızaracak, yanacak veyahut da altı pişmeyecek veyahut da ortası pişmeyecek. Onun için ne yapacağız? Her zaman izleyenlerimize diyoruz ki kısık ateşle yavaş yavaş pişirelim yemeklerimizi, hamurlarımızı veyahut da kadayıfımızı, tatlarımızı. Bu şekilde kısık ateşte başladığımız zaman ne olacak? Ve ondan sonra güzelce bir şekilde ilk önce hem içi hem de dışı yavaş yavaş pişecek. Onda da daha farklı bir sunuma gitmiş olacağız. Onun için daha güzel bir şekilde pişmesini istiyorsak ilk önce ne yapacak? Kısık ateşle başlayacağız ve ondan sonra yavaş yavaş ateşin derecemizi yükseltip o şekilde yapabiliriz. O şekilde yaparsa hem sonuca daha iyi gitmiş olacağız hem de tatlımız tam istediğimiz gibi olmuş olacak.
Evet.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz hemen güzelce bir şekilde görüyorsunuz. Şöyle kadayıflarımızı hazırladık. Biraz şöyle üzerine çok hafif biraz tereyağımızı gezdirelim.
Evet, erittik tereyağımızı.
Evet, şöyle tereyağımızı gezdikten sonra hafiften ne yapalım? Şöyle biraz karıştıralım, harmanlayalım. Şöyle güzelce bir şekilde farklı bir sunum, güzel bir sunum sizlere gerçekleştirmiş olacağız inşallah. Evet, şöyle hemen bunları ne yapalım? Şöyle birbirine iyice şöyle tereyağımıza yedirmiş oluyoruz. Şöyle görüyorsunuz sevgilicilerimiz, hemen hepsini iyice bir ne yaptık? Harmanladık, tereyağımızı yedirdik. Ve ondan sonra şöyle kenara çekelim. Biraz şöyle yer açılsın. Şöyle biraz kadayıfımızdan ne yapıyoruz sevgilicilerim? Şöyle tezgahımızın üzerine hafiften alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra içine cevizimizi şöyle koyup ondan sonra ne yapıyoruz? Şöyle iyice katlıyoruz. Şöyle ve katladıktan sonra şöyle güzelce bir şekilde toplayacağız. Hemen şöyle portakal büyüklüğünde parçalar yapıp şöyle tepsimize koyacağız. Gördüğünüz gibi tekrardan diğerini de aynı şekilde. Bu sizlerin de çok hoşuna gidecek farklı bir sunum olacak sevgili izleyicilerimiz. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Farklı sunumlarla, güzel sunumlarla hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınızda hem içi çok güzel bir şekilde hazırlanmış olacak hem tatlınız daha farklı bir şekilde sunmuş olacaksınız.
Olimpist. Olimpist.
Olimpist. O o o Olimpist.
Evet, şöyle devam ediyoruz sevgilicilerimiz. Şerbetimiz herhalde yavaş yavaş renk almaya başladı.
Evet. Aldı bakın şöyle kameramız çekebiliyorsa eğer. Evet şöyle. Görüyorsunuz. Şöyle usta biraz elini. Görüyorsunuz altı yandı. Karamelize olmaya başladı. Bu dakikadan sonra şimdi artık ne yapabiliriz? Suyumuzu ilave edebiliriz.
Bu dakikadan sonra diyorsun kimse beni tutamaz diyorsun.
Bu dakikadan sonra kimse beni tutamaz. Suyunu ilave edeceğim. Ve ne yapacağız?
Evet,
O karamelize olan bütün rengi evet şöyle güzel bir şekilde
şöyle.
şerbetimizin rengini ayarlamış olduk. Şöyle ben çırpıcıyı alayım.
Tamam. Şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle görüyorsunuz. Hemen ne yaptık? Güzelce bir şekilde şerbetimizi hazırlıyoruz. Şekerimizi hafif de yaktık. Ondan sonra güzelce bir şekilde hazırladık. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle limonumuz sevgili izleyicilerimiz. Limonumuz. Ah şöyle limonumuz sevgili izleyicilerimiz. Biraz şöyle limonumuzu. Ne yapıyoruz? Şöyle sevgili Burak'cığım alıyor musun limonu? Şöyle güzel bir şekilde şöyle Burak'cığım. Evet şöyle. Güzel kardeşim limonu göster Burak. Evet şöyle. Şu Burak da limonu çok seviyor değil mi Ayşegül Hanım? Şöyle <laughs> hemen limonumuzu da içine sıktık sevgili izleyicilerimiz. Ondan sonra yavaş yavaş hazırlandı.
Evet yavaş yavaş hazırlandı. Ne yaptı?
Evet, biraz daha suyumuzu
Şerbetimiz rengini aldı. Bu arada biraz şekerlenecektir.
çok hafif.
Hiç problem yok. Isındıkça ne yapacak? Kaynadıkça o şekerler birbirini bırakacak. Gayet güzel bir şekilde şerbetimiz hazırlanacak. Bu arada ben hemen ustaya soruyorum şerbetle ilgili.
Evet.
Şerbetimizi şimdi kaynama oranı ne olacak? Yani şimdi bazen biliyorsun şerbeti biraz fazla kaynatıyorlar. Biraz daha kıvamlı olsun diye.
Evet.
Kimisi de şerbeti gayet böyle yoğun bırakıyor. Akışkan bırakıyor daha doğrusu. Kadayıflarda nasıl bir şerbet hazırlamalıyız?
Aslında hepsinin aradığı bir nokta var. Şimdi şu var Ayşegül Hanım. Hepimizin aradığı nokta şerbetimizin rengi. Biraz daha güzel olsun, biraz daha görüntüsü güzel olsun.
Hı hı. Hı hı.
Ve şerbetimizi şimdi onun yaparken tatlımıza ne yapabiliriz? Birebir ölçülerde kullanabiliriz. Bu bir. Bir de şimdi artık biliyorsunuz hem şekeri hayatımıza uzaklaştırıyoruz. Hem şu anda unu hayatımızda uzaklaştırıyoruz. Bir de ne yapıyoruz? Tuzu hayatımızda uzaklaştırıyoruz. Şimdi bunları hayatımıza evet, yavaş yavaş
Ne kadar çok şey terk ediyoruz ya. <laughs> Terk edişler.
tabii bunlardan uzaklaşıyoruz. Tabii bunlardan uzaklaşırken şimdi eskiden işte biz yoğun kıvamda bir tatlı istiyorduk, yoğun kıvamda bir şerbet istiyorduk. Artık şu anda kimse de onu çok fazla rağbet etmiyor.
Ha, siz şey diyorsunuz yani şerbeti çok böyle aşırı şekerli olmasın diyorsunuz tatlının.
Evet, şerbeti evinizde yaptığınızda bir yarım saat önce veya da bir saat önce şerbeti hazırlayacaksınız. Şerbetiniz iyice kaynayacak, ondan sonra özleşecek ve hemen soğutmaya bırakacaksınız.
Kenara alacağız, bekleyeceğiz.
Kenara alacağız tabii ki.
Sonra tatlımızı pişireceğiz.
Evet. Ondan sonra o soğuduktan sonra şerbetin soğukluğu, çünkü bunun Birisi sıcak, birisi soğuk olması gerekiyor.
Çok önemli.
Kadayıfta bu şekilde, yani hamur tatlılarında da aynı şekilde birisi soğuk, birisi sıcak olması gerekiyor. Buna çok dikkat edeceğiz ve ondan sonra hemen soğuttuktan sonra fırında tatlınızı alır almaz sıcakken de 1-2 dakika bekleyeceğiz sevgili izleyicilerim. Çok hafif biraz daha bekledikten sonra ondan sonra şerbetimizi ilave edeceğiz ve şerbetimizi verdikten sonra ne yapacağız? Şerbetimizi verirken olabilir evde belki şerbeti biraz daha fazla hazırlamış olabiliriz. Onun için şerbetin hepsini de vermek zorunda değiliz. Tatlımızın üzerine yarım parmak geçtikten sonra şerbet verme işlemini bırakacağız. Eğer sonra da bakarsak sevgili izleyicilerim şerbeti az geliyorsa biraz daha ilave edebilirsiniz. Şimdi siz örnek diyelim. Şimdi biz bu tepsiye hemen ne yaptık? Birebir ölçülerde yaptık. Sizler de bu şekilde hazırladığınızda hemen şerbetinizden mutlaka hepsini vermeyin. Biraz hafif üzerine geçsin. Ondan sonra şerbeti çektikten sonra baktınız ki yeterli gelmedi. Ondan sonra tekrardan ne yapabilirsiniz? Üzerine ilave edip o şekilde de sizler de hazırlayabilirsiniz. Şöyle.
Çok önemli bunlar. Dikkat edeceğiz tabii ki.
Çünkü özellikle biliyorsunuz Ayşegül Hanım, izleyenlerimize yoğunlukla gelen bir telefon ve bize sordukları soru buydu. İşte yaptığımız tatlılar iyi olmuyor, güzel olmuyor. Kadayıf ve diğer tatlılarımızı. Ama bu bizim söylediğimiz gibi hazırlanırsa, o şekil işlenirse hem daha güzel bir sonuca gitmiş olacak hem de farklı bir şekilde tatlarını hazırlamış olurlar. Şöyle sevgili izleyicilerimiz görüyorsunuz.
Yine büyük görev kadınlara düşüyor burada.
Tabii ki yani genellikle de <laughs> o işi yapan da bayanlarımız olduğu için o şekil hazırlayabilirler.
Tek katlı ısı yalıtımsız tencerelerde bugüne kadar pişirdiğiniz yemekler için ödediğiniz servete yanıyorsanız o zaman tencerelerinizi değiştirin.
Zamanınızın çoğunu yemek hazırlayarak, yemek pişirerek geçiriyorsanız tencerenizi değiştirin.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz hemen son kadayıfımızı da hazırlayalım. Şöyle sizlerle beraber gördüğünüz gibi kadayıflarımızı hazırladık. Ve şöyle sonuncusunu da yavaş yavaş toparlayalım. Evet, şöyle ortalığı kaldıralım bir de. Şöyle son kadayıfımızı da hazırladık. Sevgili izleyicilerimiz onu da ne yapıyoruz? Güzelce bir şekilde hemen şöyle katlayalım. Bunları içe doğru katlıyoruz ve kenarlarını da toparlıyoruz. Şöyle kenarlarını da toparladıktan sonra şöyle hemen ne yapalım? Tepsimize koyduk. Gördüğünüz gibi sevgili izleyenlerimiz hemen şöyle tatlımız hazırlandı. Kadayıflarımız hazır. Şöyle güzelce bir şekilde onlar hazırlandıktan sonra ne yapıyoruz? Şöyle fırınımıza doğru gönderelim. Fırında güzelce bir şekilde hazırlansın. Ondan sonra hemen fırında bir yarım saat fırında güzelce bir şekilde pişecek ve piştikten sonra şerbetimizi soğutacağız. Şerbetimizi üzerine ilave edeceğiz ve şerbetimizi de üzerine ilave ettikten sonra tekrardan tatlımızı bir 10 dakika dinlendireceğiz. 10 dakika dinlendirdikten sonra ondan sonra sizlere güzelce bir şekilde göstermiş olacağız. Tatlımızı alalım ve fırına doğru yol alsın. Hemen fırınımıza atalım.
Evet, bu arada unutmuyoruz. Kısık derecede başlayacak pişirmeye, öyle değil mi usta?
Evet.
Sonrasında yavaş yavaş derecemizi arttıracağız.
Şöyle yavaş yavaş bir iki dakika sonra alacağız sevgilicilerimiz. Şu anda fırında erik kebabımızın olmasından dolayı bir iki dakika şöyle altta dursun. Hemen erik kebabımızı aldıktan sonra onları fırınımıza ilave edeceğiz ve fırınımıza pişmesine devam etmiş olacak. Ayşegül Hanım hemen anlatmaya devam etsin. Biz de ne yapalım? Şöyle tatlımız çıktı. Tatlımız da güzelce bir şekilde hazırlandı. Onu ne yapalım?
Evet.
Şöyle güzelce bir şekilde cevizli kadayıf tatlarımızı hemen şöyle alalım.
Evet, gayet gayet güzel görünüyor.
Erik kebap. Şöyle bir tane daha sehpamızdan alabilir miyiz?
Altlık mı verelim size? Tamam.
Evet, şöyle sıcak almayacağız. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi hemen kadayıfımız çıktı. Kadayıfımızı böyle bu şekilde siz fırında hangi türünü yaparsanız yapın. Şöyle fırında çıkardık. Kenara bıraktık. Şöyle şerbetimizi iyice soğutmuştuk. Şerbetimizi soğuttunuz. Fırında çıkarır çıkarmaz hemen şerbetinizi vermeyip şöyle bir dakika veya da 2 dakika bekleyeceğiz. Onu güzelce bir şekilde ilave edeceğiz.
İsterseniz anlatalım.
Tabii bir daha anlatalım.
Anlatırken de biraz soğumuş olur.
Evet, şimdi neler yaptı bir daha anlatalım. İlk önce şerbetimizi hazırlıyoruz sevgili izleyicilerim. Tatlımıza başlamadan önce şerbetimizi hazırlayacağız. Şerbetimizi birebir kullandık. Biz ne yaptık? 1 litre suyumuza 1 litre şekerimizi. İlk önce şekerimizi tenceremize ilave ediyoruz. Ve şekerimizi tenceremize ilave ettikten sonra onu güzelce bir şekilde ne yapıyoruz? Hemen karamelize ediyoruz. Hafiften yakıyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Suyumuzu içine ilave ediyoruz. İçine bir dilim limonumuzu veya da limon suyumuzu içine ilave ediyoruz. Yavaş yavaş şerbetimiz kaynıyor ve iyice özleştikten sonra altını kapatıyoruz ve soğutmaya bırakıyoruz. Şerbetimiz güzelce bir şekilde soğuduktan sonra hemen ne yapıyoruz sevgili izleyicilerimiz? Bu sefer de kadayıflarımızı hazırlıyoruz. Kadayıflarımızı da güzelce bir şekilde ne yapıyoruz? Onları birbirinden açıyoruz. Tel tel açtıktan sonra hemen ne yapıyoruz? İçine tereyağımızı ilave ediyoruz. Tereyağımızla beraber güzelce bir şekilde karıştırıyoruz ve harmanlıyoruz. Harmanladıktan sonra içine cevizlerimizi ilave ediyoruz. Hemen cevizimizi de ilave ettikten sonra güzelce bir şekilde katlıyoruz ve ondan sonra portakal büyüklüğünde bezeler yapıp tepsimize koyuyoruz. Tepsimize iyice dizdikten sonra hemen sevgili izleyicilerim ne yapıyor? Fırınımıza gönderdik. Fırınımızda 160 derece bir yarım saat 40 dakika fırınımızda güzelce bir şekilde pişiriyoruz ve şu anda tatlımız çıktı, hazır. Tatlımız hazırlandı sevgili izleyicilerim. Şimdi ne yapacağız? Şöyle şerbetimizi üzerine ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi birer kepçe şöyle gezdirelim yavaş yavaş. Hemen şerbetimizi çeksin. Şöyle. Evet, çok fazla şerbet kullanmıyoruz. Hemen şöyle farklı bir sunumda hemen sizler de hazırlayabilirsiniz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle güzel bir şekilde şerbetimizi hazırladık. Şerbetimizi hazırladıktan sonra şöyle yavaş yavaş ilave edeceğiz. O kendisi hemen şerbeti çekecekti ve güzel bir şekilde hazırlanacak. Şöyle.
Hemen hazırladığımız sevgilicilerimiz şöyle tatlımızın üzerine şöyle bolca şerbetimizi dökelim. Evet. Şöyle şerbetimizi döktükten sonra yavaş yavaş sevgilicilerimiz dinlendireceğiz. Hatta ne yapacağız? Şöyle kalan kenardaki şerbetimizi de ara sıra da şöyle şey yapalım. Hemen kaşıkla da hafiften ne yapabiliriz? Şöyle alıp üzerine de ilave edebilirsiniz. Şöyle güzelce bir şekilde iyice şerbeti çeksin diye. Hemen gördüğünüz gibi tatlımız hazırlandı. Ondan sonra şerbetimizi ilave ettik ve şerbetimizi içine ilave ettikten sonra yavaş yavaş şerbetimizi çekmeye devam etsin. Tatlımız biraz sonra güzelce bir şekilde 10 dakika sonra dinlendikten sonra şerbeti iyice çektikten sonra hazırlanmış olacak ve sizlere göstermiş olacağız.
Olimpist. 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 Olimpist.
Evet sevgili izleyenlerimiz, sizlerle beraber yine güzel bir günün sonuna geldik. Yine farklı tatlar, lezzetlerle yarın buradayız. Yarın görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Kalın sağlıcakla.
Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek 5 farklı mutfak aletinin yerini alacak. 5 dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak. İnanılmaz gözüküyor değil mi?
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Hemen arayın bu birbirinden eşsiz lezzetleri sağlıklı olarak siz de tadın.
Olimpist. Olimpist. Olimpist.